Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz ki yirmi Haziran'da iki bin yirmi L G S sınavı güvenli bir şekilde gerçekleştirildi. Ve bundan yaklaşık olarak yani L G S'den hemen çıktıktan sonra bile çekilen videolarda L G S iki bin yirmi matematik sorularının örnek sorularla bir alakası olmadığı diye bir iddia ortaya çıktı. Ve biz bu iddiayı araştırdık. Şimdi de sonuçlarını sizlerle paylaşıyoruz. Evet, iki bin yirmi L G S matematik önünüzde şu anda. Birinci sorudan başlayalım. Arkadaşlar, birinci soruda şurada gördüğünüz üzere yani bize X ve Y değeri arasındaki değeri sormuş. altı ve yedi metre arasındaki değer. Yani örnek sorularda da kareköklü ifadeler sorularında çok karşımıza çıkabilecek bir soru tipi. Hemen örnek sorumuzu şu şekilde önümüze koyuyoruz. Gördüğünüz gibi bu soruda da iki metre ve iki buçuk metre arasındaki değeri bize sormuş. Evet, birinci sorumuz gördüğünüz gibi örnek sorularla, örnek sorularla ilişkili, alakalı bir sorudur. Bu soruyu geçtik. İkinci sorumuza geldik. İkinci sorumuz kolay bir veri analizi sorusudur. Bu soruda yani yapacağınız, yapabileceğimiz tek şey değer bulmak ve şıkkı, doğru şıkkı işaretlemektir. Yani örnek sorularda da genellikle değer bulmak sorunun ilk başında yapmanız gereken şeydir. Bu yüzden, e, örnek sorularla alakasız olduğu hakkında bir iddia bu soru için ortaya atılamaz. Bu soruyu da geçtik hadi. Üçüncü soruya geldik. Burada bize, e, üslü ifadeler konusunu vermiş ve çözümleme konusu burada karşımıza çıkıyor. Yani konuyu şu şekilde şuradan özetleyebiliriz aslında. Bize bir cetvel vermiş. Şu şekilde çizecek olursak ve belirli bir, e, birimin üstündekini istemiş bizden ya da altındakini. Bununla alakalı sorumuzu da, örnek sorumuzu da hemen karşımıza alıyoruz. Yukarıda şek-, yukarıdaki şekilde verilen çekicinin yerden yüksekliği onun tam sayı kuvvetleri cinsinden eşiti x'tir. Buna göre çekici yerden yükseklikleri şekilde verilen araçlardan hangisi kasasındayken maksimum yüksekliği iki virgül doksan beş metre olan bir köprünün altından geçemez? Yani bu soruda yaklaşık olarak bu sorunun tipiyle aynıdır. Bunu söyleyebiliriz. Bu soruda da böyle bir iddia ortaya atılamaz. Dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuz da kolay bir soruydu. Bize değerleri vermiş ve ancak yani bizden çarpma ve toplama istemiş ve daha sonra da sıralama istemiş. Kareköklü sorularında her ne kadar bu üç yapmamız gereken şeyi de birlikte vermemişse de bu üç tip ayrı ayrı örnek sorularda görülebilir. Zaten bu üç örnek soru tipinin birleşimidir bu soru. Hemen bir örnek gösterelim.
Evet, bu sorumuzda yine bize bir karenin kaç birim olduğunu söylemiş ve bizden ilk olarak alanı bulmasını istemiş. Birimleri gördüğünüz gibi değerleri vermiş ve bizden yalnızca çarpma ve toplama istemiş. Sıralama istemediyse de yalnızca sıralamanın da istendiği sorular bulunur örnek sorular arşivinde. Yani örnek soruların tipiyle ilişkili alakalı bir sorudur da dördüncü sorumuz. Geçiyoruz bu soruyu da. Evet, beşinci sorumuz kolay bir cebirsel ifade sorusudur. Bizden yalnızca x eksi y yani çıkartmayı istemiş. Bir oyun parkını vermiş ve oyun parkına yeni bir alan eklendiğinde yeni bir alan eklenen oyun parkının alanının eskisinden ne kadar fazla olduğu istenmiş. Bununla ilgili örnek sorularımızda yani cebirsel ifadeler soruları genellikle örnek sorularda hep bu şekildedir. Bize bir alan verir ve alanı değiştirir. Sonra da değişen alanın eski alandan farkını bizden ister. Hemen örnek sorumuzu verelim. Şu şekilde bir alanımız var. Bu alana e, şeritler çekilmiş ve bizden bu şeritlerle alakalı ya beyaz yer ya da gri yerle ilgili bazı sorular sorulmuş. Tamam, bu soruyu da kanıtlamış olduk. Altıncı sorumuz aslında yani örnek sorularla pek alakalı değil diyebileceğimiz bir soru ama basit bir mantık sorusudur aynı zamanda. Bizden bu üç şekli üst üste farklı şekillerde koymamızı istemiş ve yani şu şekilde bakacak olursak bunları ters çevirip de üst üste koysak, düz de üst üste koysak her seferinde şu şekil üst üste en üste gelemez ya da en alta da gelemez. Bu imkansızdır. Soru zaten bu bunun üzerinden çıkıyor. Ee, bu bir mantık sorusudur. M E B'in e, genellikle örnek sorularında bize verdiği mantık sorularından hazırlanmış bir sorudur. Mesela M E B'in mantık sorularından bir tanesi gördüğünüz gibi bize renkler vermiş ve bu renkler üzerinden soru sormuş. Bu renklere bazı sayılar vermiş gördüğümüz kadarıyla. Ve başka mantık soruları da M E B'in gördüğünüz gibi bir mantık sorusu çıkmasaydı olmazdı zaten yani. Bu yüzden bu soruyu da kanıtlamış olduk. Yedinci soru basit bir olasılık sorusuydu aslında. Bu biraz öğrencilerin gözünü korkutmuş olabilir. Hatta benim de ilk başta biraz gözümü korkutmuştu bu soru. Ama basit bir sayma sayısıdır aslında. Sonucumuzu da bu şekilde görebilirsiniz. on yedi bölü doksan çıkıyor sonuç. Yani bu soru zor değil. Yalnızca biraz uğraşmalı bir sorudur. Bu soruyu da nasıl kanıtlayabiliriz? Şu şekilde arşivimize bakalım biraz. Yani, e, her türlü olasılık sorusunda görebilirsiniz. Bu şekilde yani genellikle sayma soruları verirler.
Buna yani böyle bir ifade söylenemez bu soruyla ilgili. Konuşamadım, özür dilerim. Örnek sorular genellikle bu şekildedir zaten. Bu soru kolaydır ve o iddia bu soru üstüne atılamaz. Tamamen iftira olur bu. Sekizinci sorumuza geçelim. Sekizinci sorumuzda bir EBOB EKOK sorusudur ve EBOB EKOK soruları genellikle örnek sorularda kütle muhabbeti, gram muhabbeti veya sayı muhabbeti şeklinde gelir. Yani örnek sorularda genelde bu üçü birleştirilmez. Ya ikisi birleştirilir ya da sadece biri verilir ya da biri istenir. Yani burada orta seviye bir EKOK sorusudur bu arada. Bildiğimiz örnek soru tiplerinin birleştirilmiş halidir. Alakası olmadığı kesinlikle söylenemez. Dokuzuncu soruya gelelim. Dokuzuncu soruda aslında yine bu soru gibi birazcık uğraşmalı bir sorudur. Ama yine de kolay bir olasılık sorusudur. En fazla kaç kart seçmiştir? Yani aslında denklemimiz şudur, tam görebiliyor musunuz bilemem ama bu soruya da örnek sorularla alakası yok denilemez. Çünkü örnek sorularda yani bu tür sayma sayıları az da olsa verilmiştir. Yani tüm örnek soruları çözdüyseniz bu yani bu fikri ortaya atmışsınızdır. Ama demek ki bazı sorular aklınızdan kaçmış. Dokuzuncu soru da örnek soru tiplerine benzer bir tipte hazırlanmıştır. Onuncu sorumuz bir üslü ifade sorusudur ki, e, yani genellikle örnek sorular şekilli sorulardır. Biz de buradan şekil bilgisi istenmiş. Örnek soru tiplerinde genellikle şekiller kullanılmıştır. Bu yüzden şeklimizi sorudan çıkartsak bile geriye ne kalıyor? Sadece üslü ifade bilgisi. Örnek soru tipleri üslü ifade bilgileri üzerine de hazırlanmış olup bu sorumuzda örnek soru tiplerine benzer bir tipte hazırlanmıştır. on birinci sorumuz gerçekten çok kolaydır. Yani L G S'nin en kolay sorularından bir tanesidir. Standart sapması çok düşüktür. Böyle söyleyebiliriz yani. Yani bu soru karekök sorusu diye düşündük. Büyük ihtimalle de o şekilde sayılır zaten. Bu soruya bir şey diyemeyeceğiz. Çünkü genelde örnek sorularda zaten hep şekilli sorular verilmiştir genelde. Karekök sorularından aş da yani biraz aşırıp da aşırı kolay yapılmıştır. Örnek soru tiplerine benzer bir sorudur. on ikinci soruya geçelim. Alanı bin elli santimetre kare falan filan. Yani bu soru aslında L G S'nin en zor sorusu olup da standart sapması büyük ihtimalle en yüksek olacak sorudur. Çünkü yaklaşık olarak üç veya dört konu birbirine karıştırılmıştır.
EBOB, EKOK, üslü ifadeler, tam sayı kuvveti bakın ve alanda karekök olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu soru aslında e, örnek sorularda verildiği gibi bir sürü örnek soru örnek sorunun tipinin karıştırılmış halidir. Genellikle bu şekilde EBOB, EKOK soruları çıkar karşımıza örnek sorularda da. Bazen şekilli çıkar, bazen şekilsiz çıkar. Yani örnek soruya benzemesi demek illaki şeklinin benzemesi demek değildir. Demek ki burada şekilsiz verilmiş. Yani örnek sorularda da bu şekilde alanla ilgili karekök soruları verilmiştir. Karekök de tamam. Üslü ifadeler de yine örnek sorulara benzetebiliriz. Çünkü tam sayı kuvveti e, gibi dikdörtgen gibi şekilli sorular, örnek sorular. Özür dilerim, yine konuşamadım. Yine benzer bir sorudur bu da. on üçüncü soruya geçersek, on üçüncü soru da e, benzer bir veri analizi sorusudur örnek sorularımıza. Burada bizden değer bulmamız istenmiş ve bu değerleri toplamamız istenmiş. Bununla alakalı örnek sorularımız şu şekilde verilebilir. Yani bize bu biraz daha zor bir sorudur. Genellikle zaten L G S Matematik iki bin yirmi soruları örnek sorulardan daha kolay sorulardır. Örnek sorular daha zaten hem daha zordur hem de bu soru tiplerini içlerinde barındırırlar genelde. Burada da verileri bulma ve toplamayla bu soruyu da kanıtlamış oluruz. on dördüncü soru gerçekten kolay bir sorudur. Bazı e, YouTube kanallarında bu soru zor olarak nitelendirilmiş. Nedenini anlamadım. yüzde elli mantık muhakeme ve olasılıktan oluşmuştur. Başka bir şeyden oluştuğunu göremeyiz zaten. Yani bu normalde gördüğümüz olasılık sorularından basit bir sorudur. Şu şekilde M E B'in hazırlamış olduğu örnek sorulardan da e, biraz verelim arşivimizden. Yani örnek soru tiplerine benzer olduğunu bu şekilde de kanıtlamış olabiliriz. Şekilli olduğundan zaten örnek soru tipine benzer olduğunu anlayabilirsiniz. on beşinci soruya geçelim. Bir cebirsel ifadeler sorusudur. Yani genellikle zaten sorunun tipinden, görünüşünden bir örnek soru tipine benzediği anlaşılmaktadır. on beş soru, on beşinci soru özür dilerim. Şu şekilde e, örnek sorulardan da bulduğumuz bu şekilde şekil sorularına benzer tipte hazırlanmış bir sorudur. Birazcık da mantık muhakeme gerektirir. Çarpma ve biraz da okuma gerektirir. Orta kolay bir sorudur. on altıncı soru biraz kafanızı karıştırmış olabilir ancak yine de kolay bir sorudur. Yani biraz mantık muhakeme gerektirir açıkçası ve olasılık. Örnek sorularımızda da zaten bu şekilde mantık muhakeme olasılık gerektiren sorularımız bulunmaktadır. Bu sayede örnek soru tiplerine benzer bir soru olduğu söylenebilir. on yedinci sorumuz bir EBOB EKOK sorusudur. Aslında ben bu soruyu yapamadım ama sonradan yaptım, demek ki kolay bir soruymuş.
Yani bu şekildeki EBOB EKOK sorularına örnek sorularda da sıkça rastlanmaktadır. Bunun bir örneğini bulmak yani hiç uğraşmadım. Yani bunun örnek soruların örnek sorulara benzer tipte olduğunu herkes anlamıştır yani zaten. on sekizinci sorumuz bir üslü ifade sorusudur ve orta diyebileceğimiz bir düzeydedir. on sekizinci soruya örnek olarak da şu soruyu verebiliriz. M E B'in yine hazırlamış olduğu örnek sorular arşivinden. Yani bu soru birazcık daha zor bir soru örnek soru olarak. Ama yani ikisini karşılaştırdığımızda bu sorunun çok kolay olduğunu görebiliriz. Ve burada kullanılan tekniklerin aynısı burada da kullanılmıştır. Yani bu örnek sorunun tipi bununla aynıdır. Örnek so-, sorunun tipi demek soruda ne istendiği demektir. Ya da nasıl istediği demektir. Ama nasıl istediği genellikle iki bin yirmi L G S'de biraz değişmiş. Yine de yani benzer sorulardır. on dokuzuncu soru. Ben bu soruyu son dakikada yaptığım için yanlış yapmışım. Tam düşünemedim. Bu soru mantık, muhakeme ve cebirsel ifadeler sorusudur. Kolay bir sorudur. Yani örnek sorularda da genelde hep böyle şekille verildiği için örnek soru tiplerine benzediğini söyleyebiliriz. Zaten şu sorumuzla açıklayabiliriz. Yine ikinci soruda gösterdiğimiz, Aa, üçüncü soruymuş, özür dilerim. dört mü beş mi? Tamam, devam. yirminci sorumuzda tipik bir veri analizi sorusudur. Orta ve süre alıcı bir sorudur. yüzde yüz veri bulmadır. Yani şu soruyu örnek verebiliriz. Bu arada bu örnek soru arşivinde hazırladığımız sorular yalnızca Nisan, Mayıs ve Haziran ayı örnek sorularıdır. Daha Ekim, Kasım, Aralık, Ocak gibi ayların örnek sorularına bakmadık. Büyük ihtimalle bütün bu yirmi tane sorunun hepsi örnek sorulara benzerdir. Bunu söyleyebiliriz. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım anlatabilmişimdir. Bu iddiayı çürüttük bu sayede. Yani saçma sapan yorumlar atmayın bundan dolayı ve yani şu yorumları çok gördüm birçok videonun altında. Emeğimizin karşılığını alamadık gibi yorumlar. Arkadaşlar, emeğinizin karşılığını aldınız. Ee, yani yüzdelik dilim sizin nereye gideceğinizi belirler. Ya da stres gibi durumlar sınavı yani M E B'i ilgilendirmez. Yani, e, ben de biraz stresli olduğum için bakın matematikten bir tane yanlışım çıktı. Matematik genelde ortaydı. Emeğimizin karşılığını yüzdelik dilimle alacağız inşallah. Ve herkes umarım istediği okula gider. Videomuz bitti, bu kadardı. Evet, görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.